Kurguladığımız yapı, e, orası bir alan. O mekanda da biz oraya getirilen insanları oyalamakla görevliyiz.
Hı hı. Heh.
Yani sizi aslında dış dünyadan yetmiş beş dakika boyunca koparacağız.
Evet.
Ve siz dışarıda ne olduğunu unutacaksınız yetmiş beş.
Hı.
Ama dışarıda ne olduğunu bilmiyoruz. Yani daha doğrusu bilmiyoruz değil de onu e, direkt söylemiyoruz. Sizi o dünyadan koparıyoruz. Dışarıda ne var? Savaş mı var? Kıtlık mı var? Ekonomik kriz mi var? Ne var dışarıda? Ama biz sizi yetmiş beş dakika boyunca mutlu edeceğiz burada ve oyalayacağız.
Hı. Hı hı.
Zaten e, kronometre açıyoruz ve yetmiş beş dakika boyunca e, sizi oyalıyoruz.
Neden oyun öyle başlıyor noktasında da şöyle bir şey söyleyeyim. Ozan Ömer bize işte evet ne konuşacaksınız şu an dedi ve ben de şeyden çok rahatsız oluyorum.
Hmm.
İnsanların cep telefonundan, suyu pet şişeyi sıkmasından. Ben dedim ki lütfen yemek yemeyelim dedim yani hani o noktalardan girince Sertaç da bunları çok güzel harmanladı ve ortaya çok bence o noktada nefis bir şey çıktı.
Evet.